Sinetech'e hoş geldiniz. Yeni bir soru cevap bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Bu videoda biliyorsunuz bir hafta boyunca ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden bana ilettiğiniz soruları cevaplamaya çalışıyorum. Yine tabii ki tekrar eden sorular vardı. Onların bazılarını almadım. Bazı tekrar eden soruları daha önemli gördüğüm için, yani tekrar etmesi gerektiğini düşündüğüm için onları tekrardan içeriye aldım. Eğer sorduğunuz soru bu videoda yayınlanmazsa lütfen geçmiş videolara bakın. Ve sizin de sormak istedikleriniz ve bu videoda yayınlanması istediğiniz sorular varsa ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden bana iletebilirsiniz. Her hafta pazartesi günleri soru cevap yapıyoruz biliyorsunuz. Öncelikle dünden bahsedelim. Dün yayınladığım videoda bence çok güzel olan bir uygulamayı sizlerle buluşturmaya, daha doğrusu hatırlatmaya çalıştım. Çünkü daha önce de biz bu uygulamayı tanımıştık ve hiçbir değişiklik olmadan aylardır kullanıyoruz. Ben her zaman söylüyorum, bu uygulamaları kendi Mi Box'ımda deniyorum ve kendi Mi Box'ımda çalışıp çalışmama durumuna göre size bilgi vermeye çalışıyorum. Bazı arkadaşlarımız daha güncel sürüme sahip Android cihazlarda bu uygulamayı çalıştıramamışlar. Bazı arkadaşlarımız hiçbir şekilde VPN'li VPN'siz açamamışlar. Ama hemen size ekran almak istiyorum. Bakın şu an ben de yüklü uygulamaya çalıştırdığım zaman, ya dün videoyu çektiğimde de çalışıyordu. Hatta dünkü derbiyi de ben açıkçası buradan takip ettim. Bakın şu an ekran biraz flu olmasına rağmen ortadaki tilki kafası resmine bastığım zaman kısa bir beklemeden sonra bazen bu hatayı veriyor. Yeniden yüklemek için basın dediğim zaman hemen karşıma liste geliyor. En fazla bunu bir kere yapıyorum. Yani bazı arkadaşlar diyor ki işte 50 kere bastım olmadı. Bazı arkadaşlar VPN açtım kapattım olmadı diyor. Açıkçası sizde neden çalışmadığını gerçekten bilemiyorum. Çünkü benim test edebileceğim ortam burası. Evde Vodafone fiber var. 200 megabit. Cihazım ikinci nesil Mi Box Android 11 ile yüklü bir şekilde geliyor. Bu sistemde gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi dünkü müsabakayı da baştan sona hiç takılmadan, hatta Mi Box'ta değil, mutfakta bir tane Onvo markalı televizyonumuz var. Zaten içinde Android ile geliyor. Instagram'a da orada küçük bir video paylaştım. Hiç sorunsuz bir şekilde açıkçası ben izleyebildim. Hemen istiyorsanız sorulara başlamak istiyorum. Öncelikle Murat Özışıkoğlu göndermiş. Bluetooth klavye mouse hakkında diyor. Şunu söyleyeyim, eğer ki bu videoda soyadınızın yayınlanmasını istemiyorsanız lütfen mailde belirtin arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar abi neden benim adımı söylemedin diyor. Bazı arkadaşlar işte soyadımı söyleme lütfen diyor. Aslında herhangi bir sakınca olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Ancak böyle bir talebiniz olursa lütfen belirtin. Sevgili kardeşim, ben 57 yaşında bir takipçinizim. Sayenizde Xiaomi 2. nesil Mi Box'ı TV'me bağladım. JioSphere, inat, CX Explorer kurdum. Gayet güzel sayende çalıştırdım. Emekler için öncelikle teşekkür bir borç bilirim. Asıl desteğiniz ve takibiniz için ben teşekkür ediyorum. Ancak bu kumandayla Linke'yi kullansam da beni çok zorladı. Bunun üzerine Bluetooth'lu bir klavye, bir mouse aldım. Çalıştırmayı becerdim ama sağlıklı olmadı. Klavye Türkçe Q klavye ama yazmaya çalıştığımda klavye tuşları uyumsuz. Mouse kullanımı fena değil. Klavye mouse'umu sağlıklı kullanmam yolunda bir yardımınız olursa sevinirim. Saygılarımla demiş. Şimdi açıkçası bu sorunu hepimiz yaşıyoruz. Öncelikle ondan bahsedeyim. Yani sizin cihazınıza ya da aldığınız klavyeye has bir durum değil. Çünkü bu cihazların harici klavye desteğinde Türkçe harfler maalesef yok. Ben de kullandığım bu klavyedeki Türkçe harfleri kullanamıyorum. O yüzden Ekrandaki klavye üzerinde işaretlemek bana daha kolay geliyor. Bu açıdan baktığımız zaman da bence en efektif cihaz bu. Bir USB alıcıyla çalışıyor. Bir Air Mouse gibi olduğu için de ekrandaki klavyedeki tuşlara rahat bir şekilde basabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi klavye şeklinde de kullanıyorsanız açıkçası çok fazla bir sorun değil bence. Harflerin bir tek yerleri değişmiş oluyor. O da Türkçe karakterli olan harflerin ve noktalama işaretlerinin. Ve Türkçe harflere de açıkçası çok fazla ihtiyaç duymuyoruz ama yine de bunu düzelten aslında bir uygulama vardı. External Keyboard Helper diye. Bu uygulamanın markette hem demo hem de bu şekilde ücretli sürüm vardı. Ancak demo sürümü şu an marketten kalkmış. Ben yine de başka bir yerden APK olarak indirdim, kurdum. İkinci nesil Mi Box'ta harici klavye, Türkçe klavye desteği getirmedi maalesef. Bununla alakalı notum var. Bilen bir arkadaş varsa lütfen yazsın. Pek çok arkadaşımızın böyle bir sorusu var. Ancak kısa süre içinde bununla alakalı bir çözüm paylaşacağım tabii ki. İkinci mail Buğra'dan gelmiş. Buğra'nın yazdıkları biraz da kişisel olduğu için onları şu an sizinle paylaşamıyorum. Ama sevgili kardeşime numaranı aldım. En kısa sürede görüşmek istiyorum ben de. İnşallah yüz yüze tanışırız diyorum. Kendisi benim hemşerim. Ben Artvinliyim. O Rizeliymiş. Beni de dayısına benzetiyormuş. Biz birbirimize benzeriz zaten. En kısa sürede görüşmek üzere diyerek bir sonraki soruya geçiyorum. Night Onat yazmış. Belki hatırlayanlar vardır. Bir önceki videoda konuşmuştuk. Night Onat G20S Pro Bluetooth kumanda hakkında yazmıştı. Ben açıkçası hem satış sitesine girdiğimde oradaki görsellere baktığımda Bluetooth ibaresi hiç görmediğim için bunun Wi-Fi alıcılı, yani USB alıcılı bir klavye olduğunu düşündüm. Ancak kendisi bir inceleme videosu atmış. Gerçekten de Bluetooth özellikliymiş. Merhaba Sayın Hoca, kumandayı Bluetooth'la TV Box'a eşleştirdim. Çalışıyor. Herhangi bir marka kumandası bozulursa alternatif olur diye almıştım. Amazon'da iki marka var. Biri benimki 496 TL, biri de 580 TL olanı var. Saygılar demiş. Ben o videoyu izledim. Bluetooth üzerinden tanıttığınız zaman bir Air Mouse gibi de çalışıyor. Bu bence çok iyi. Hatta Mi Box'ın kendi orijinal kumandasını kenara dahi koyabilirsiniz ve bence bu Mi Box'ın orijinal kumandasına da Air Mouse özelliği mutlaka gelmesi gerekiyor. Umarım bir sonraki nesilde en azından bunu yaparlar. Bluetooth destekli olduğu için G20S Pro'nun ben de çok mantıklı bir seçenek olacağını düşünüyorum. Özellikle stick tarzı cihazlar, yani USB alıcısı olmayan cihazlarda biliyorsunuz bunu kullanamıyorsunuz. O cihaz sahipleri alabilirler. Fiyat biraz yüksek, 500 lira. Stick cihaz zaten 1000 liraya var. Neredeyse yarı fiyatına geliyor ama yine de bir alternatif olarak aklımızın bir köşesinde dursun. Night Bey'e teşekkürler ediyoruz. Ahmet Seyhan Durdu yazmış. Uygulama için reklam. Abi merhaba, uzun süredir seni takipteyim. Bu süreçte senden çok şey öğrendik. Rabbim emeğini boşa çıkarmasın. Amin cümlemizin. Sana minnettarım. Estağfurullah. Ben de sizlerden gelen Arkadaşlarımızın önerilerini sizlerle buluşturmaya çalışıyorum. Sadece bir aracı gibi düşün. Aslında bu önerileri, bu uygulamayı yapan arkadaşlara biz teşekkür borç bilmeliyiz. Yalnız bir konu hakkında uygulama yapımcılarına bir uyarı ya da bu problemle ilgili nasıl bir yol izlerler? Konu uygulama içinde çıkan reklamlar. Biliyorsunuz ki sadece biz büyükler değil, yeri geldi mi yavrularımız da kullanır. Evet, bizim ufaklık da kullanıyor. Veya onları açıyoruz. Uygulama açılınca çıkan reklamlar bazen gerçekten çok saçma oluyor. Tahmin edebiliyorsunuzdur ve çocuk bunu ister istemez izliyor. Bu da çocuklarımız için çok sağlıklı bir durum değil. Ben reklam çıkmasın demiyorum ama en azından çıkan reklamlar zararsız reklamlar olursa çok iyi olur. Reklam konusu anlaşma ile ilgili bilmem ama izlenebilir reklamlar olursa seviniriz. Bu durumu yetkililere iletirseniz çok sevinirim. İyi çalışmalar dilerim demiş. Şimdi burada açıkçası uygulama geliştiricilerin de elinde çok fazla bir şey olduğunu zannetmiyorum. Çünkü Google reklamları kullanabilseler, Google reklamlar biliyorsunuz kullanıcıya göre özelleşiyor. Yani sizin ilgi alanlarınıza göre reklamlar karşınıza çıkıyor. Diğer reklam alanına reklam aldığınız zaman orada kişiye göre özelleştirme pek mümkün olmuyor ve herkese genelde aynı reklamlar geliyor. Bu konuda uygulama geliştiricilerin de açıkçası elinde çok bir şey olduğunu zannetmiyorum. Belki anlaşma yaparken artı 18 reklamları kesinlikle yayınlanmasın gibi bir şey seçiyor olabilirler. Ama duyurmuş olalım. Bu gerçekten ciddi bir sorun bence de. Naci yazmış. Mi Box 2. nesil telefonunda uzaktan kumanda. Merhaba, çok uzun zamandır takipçinizim. Öncelikle tüm anlatımlarınız, videolarınız ve emekleriniz için çok teşekkürler demiş. Ben teşekkür ediyorum desteğiniz için. Benim sorum Onvo TV diğer markası olan Fenoti TV kullanmaktayım. Telefonda uzaktan kumandası çok kullanışlı. Uygulamanın adı Light Android by Tello Remote diye geçiyormuş. By Tello Remote. TV'de karekod okutarak telefondan uygulamaya kuruldu. Bu uygulamayı mi Box 2. nesil cihazında kurabilir miyiz diyor. Ben uygulamayı ilk defa duydum. Notumu aldım. Deneyeceğim bu hafta içi. Umarım kuruluyordur. Çünkü ekran görüntülerini de atmış Naci. Gerçekten güzel bir şeye benziyor. Ama şunu da söyleyeyim. İkinci nesil Mi Box cihazlarda bizim birinci nesil Mi Box'ta kullandığımız telefondan uzaktan kumanda uygulamaları dahi çalışmayabiliyor. Ama az önce söylediğim gibi bu uygulamayı deneyeceğim. Umarım çalışıyordur. Çünkü gördüğüm kadarıyla telefon ekranı touchpad gibi yapıp fareyi ekranda oynatabilmemizi sağlıyormuş gibi gözüküyor. Umarım halledebiliriz. Bilen biri varsa tabii ki yardımcı olsa seviniriz. Suyun sesi yazmış. Smart IPTV App Player diyor. Selam Üstad, size önerim üstte yazdığım Smart IPTV Player diye bir Play Store'da da olan uygulama. Dünya kanallarının reklamsız ve ücretsiz bir M3U dosyası ekleyerek izlenmesi. Şimdi M3U dosyası olayı açıkçası benim çok nedense bir türlü başaramadım. Yani başaramadım değil de verim alamadığım bir yöntem. Yani çok fazla bana geliyor maillerde. Abi sana özel bir M3U yaptım, dener misin? İşte paylaşır mısın? Denemeye başlıyorum. İkinci günden sonra çalışmamaya başlayabiliyor. Yani uzun süre çalışan bir M3U listesi hiç görmedim açıkçası. Tabii ki bu benim eksikliğim ya da çok fazla o konuya üzerine düşmememden dolayı olabilir. Ama birazcık zahmetli bir şey. Yani bizim uygulamalarda tıkla izle şeklinde değil de her gün belki birkaç günde bir farklı bir liste bulup onu al, indir, tekrar programa göster şeklinde olduğu için Drive'dan uygulama indirip kurduğu zaman bile şikayet eden arkadaşlarımız bu şekilde bir kullanımı bilmiyorum ne kadar rağbet ederler. Ama kesinlikle deneyeceğim. Çünkü şöyle devam ediyor mail. Toplamda 10.000'den fazla kanal var.
Tabii ki uygulama aslında kanallar satın alma opsiyonları olan ücretli bir uygulama ama kısıtlı yazan yere, yani ücret yazan yerin hemen üstüne kısıtlı yazan yere tıklayıp üçüncü bir kaynaktan M3U dosyaları eklenebilir bir uygulama. Uygulama içine dosya ekleme yerine indirilen dosya eklenerek kanallar izlenebiliyor. M3U dosyaları tüm ülkeler için güncel M3U dosyalarını ip-tv.app adresine istenilen ülke. Yani birazcık kısaltarak gideyim. Oradan girip ülkeyi seçip oradan dosya indirip indirdiğiniz dosyayı uygulamaya gösterdiğiniz zaman işte istediğiniz ülke içeriklerini izleyebiliyormuşsunuz. Gerekli denemeler yapıp paylaşırsanız benim gayem kullandığım bu harika uygulamayı herkesle paylaşmayı sağlamak. Not: uygulama Play Store'da mevcut. Smart IPTV Player yazarak bulunabilir. Önemli olan M3U dosyası eklenebilir olması. Tabii ki üçüncü kaynaklarda birçok uygulama var ama M3U dosyaları eklenebilir olan bu var demek istiyor. Siz deneyip YouTube kanalınızda paylaşırsınız. Artık siz bilirsiniz. İyi günler dilerim. Ben gerçek adımı vermek istemiyorum. Suyun Sesi diye adlandırdım kendime. Zaten yorumlardan da kendisini tanıyorum. Çok uzun zamandır kanalımıza yorumlarıyla ve bu tarz bilgilere destek veriyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Bu konuyu da deneyeceğim mutlaka. Sizlerle de paylaşacağım tabii ki. Ömer Albayrak demiş. Merhaba, kolay gelsin. Sayenizde bu dünyayı yeniden keşfediyoruz. Emeğiniz için teşekkürler öncelikle. Desteğiniz için ben teşekkür ediyorum. Benim sorum Mi Box 2. nesil var. Sök tak sıkıntılı hale gelmeye başladı artık. HDMI yuvası zarar görüyor diye muhtemelen. Çocukların istemediğimiz uygulamaya girmemeleri için bir şifreleme programı var mı? Filmler, dizilerde bir sürü izlenmesini istemediğimiz sahneler var çünkü. Bunu nasıl önüne geçebiliriz? Şimdiden teşekkürler. Başarılarınızın devamını diliyorum diyor. Bu aslında Mi Box'ın kendi içinde olan bir yöntem. Hemen size de göstereyim. Mi Box'ın üst tarafında ayarlar kısmında şu hesaplar olan yere geldiğiniz zaman buradan hesap ekle diyorsunuz. Buradan çocuk ekle diyerek çocuğunuza özel bir hesap oluşturabiliyorsunuz. Yani bu uzun bir işlem olduğu için şu an gösteremiyorum. Belki ayrı bir video konusu yapabiliriz bunda. Çünkü ben kendi çocuğuma böyle bir hesap ekledim salonda kullandığımız Mi Box'ta. Bu yöntemi ben de kullanıyorum. Cihazda bir tane çocuk kullanıcısı ekliyorsunuz ve bu çocuk kullanıcısının kullanabileceği uygulamaları da siz seçiyorsunuz. Yani sizin seçtiğiniz dışındaki herhangi bir uygulama ekranda görmüyor. Herhangi bir değişiklik yapmak isterse pin girmesi gerekiyor ve bu sayede çocuklarınızın sadece sizin seçtiğiniz uygulamaları ve yaş sınırına uygun olarak kullanmasını sağlayabiliyorsunuz. Zaten buraya ekleyebildiğiniz uygulamalar marketin içindeki uygulamalar olabiliyor. İşte atıyorum YouTube eklediniz ve çocuğunuzun da yaşını girdiğiniz için YouTube'da da çocuğunuzun yaşına uygun olmayan içerikler kesinlikle karşısına çıkmıyor. Hiçbir şekilde reklam görmüyor. Dolayısıyla ekstra bir uygulamaya da ihtiyacınız yok. Direkt çocuk ekleyerek cihazınızda çocuklarınıza özel bir ortam oluşturabiliyorsunuz. Bununla alakalı detaylı video çekeceğim zaten. Ancak şimdi kısaca bahsetmek istedim. Çetinkaya 51 yazmış. Oynatma hatası hocam kolay gelsin. Benim sorum cihazımda özellikle REC uygulaması olmak üzere bazı uzun metraj ve seri izlerken ses geliyor. Ekran siyah oluyor. Player hatası oluyor. Var mıdır bir çaresi diyor.
Yani bazılarında bu sorun var, bazı içeriklerde yoksa ya o içerikte problem olabilir. Ancak o içeriği siz başka bir cihazda çalıştığına emin olduysanız, yani atıyorum telefonunuzda baktınız aynı işte uzun metrajlı tıkladınız çalışıyor. Mi Box'ınızda çalışmıyorsa bu kodeklerle alakalı bir şey olabilir. Bunun için MX Player ya da VLC cihazınıza kurup sonra tekrardan o uygulama içine girip o içeriği tekrar tüketmeye çalışabilirsiniz. Ancak büyük ihtimalle dediğim gibi içerikte problem vardır. Çünkü bende de mesela hiç özel bir şey yapmadım halde çoğu içerik oynuyor. Ancak bazı yüklediğimiz uygulama özellikle kendi player'larının da mutlaka cihaza yüklü olmasını istiyor. O player'ı yüklerken arka tarafa kodekleri de yüklüyor olabilir. Yani burada deneyebileceğiniz şey marketten farklı farklı player'ları cihazda kurarak ondan sonra tekrar denemek. Ama bana mesela Rec'te şunu oynatırken siyah ekran geliyor derseniz, yani içeriğin adını da verirseniz o zaman ben de test ederek herhangi bir içerikte mi sorun var yoksa sizin cihazınızda bir kodek mi eksik, onunla alakalı yorum yapabilirim. Nurettin Kıran Vavo ile alakalı sormuş. Dün gece 3. soru cevap videonuzda aşağıdaki soruma verdiğiniz cevabı izledim. Nazik cevabınız ve iltifatlarınız için teşekkür ederim. Desteğiniz için ben teşekkür ediyorum. Evet, Vavo bazı platformlar içinde mevcut görüyorum ama maalesef resim kalitesi ve açılabilirlik performansı aynı değil. Daha düşük, selamlar saygılar diyor. Tabi burada VPN gerekliliğini ortadan kaldırmak için araya bir katman giriyor olabilir. Bu noktada da oradaki performans düşüyor olabilir. Bu da kaliteyi düşürüyor olabilir. Ama Vavo ile alakalı bir mail geldi. O maili gördüm. Birkaç gün içinde videosunu çekeceğim. Güzel bir bundle ve çalışan bir bundle paylaşmış bir arkadaşımız. Onunla alakalı birkaç gün içinde size video gelecektir. Orijinal Vavo'yu kurup kullanabileceksiniz. Yani daha test etmedim ama öyle olduğunu ümit ediyorum. Kaptan Özdemir yazmış. Watch'la alakalı sormuş. Selam, uygulama indirince çok az ülke var. Amerika kıtası hiç çıkmıyor. Bunun çözümü var mı? İyi çalışmalar. Bunun bir çözümü yok. Maalesef uygulama içinde desteklediği ülkeler genelde Avrupa ülkeleri. Orijinali Almanya zaten. Çoğu içerik de Almanca. Yani özellikle uzun metraj bir serilere girdiğin zaman Almanca dilden başka bir dil seçeneği çoğunda yok. TV açısından da genelde Türkiye içeriklerini biz aradığımız için bizim işimize yarıyor. Ama Amerika kıtası da içeren farklı uygulamalar var. Bu benim aradığım bir özellik olmadığı için özellikle üstüne durmuyorum ama çok fazla uygulama içinde dünya seçeneklerinde Amerika kıtası içerikleri gördüğümü biliyorum. Teşekkürler ediyorum. Orhan Erin yazmış, biliyorsunuz iOS cihazlara dışarıdan uygulama yüklemekle alakalı yine geçen hafta bir mail atmıştı. Ben ondan bu konuda destek verebilir misin diye bir istekte bulunmuştum. Kendisi uzun uzun bu konuyla alakalı bayağı detaylı bilgi vermiş. Ayrıca kişisel olarak da destek verebileceğini söylemiş. Özellikle jailbreak ve root konularında, yani iOS cihazlar ve Android cihazlarda yönetici haklarına sahip olma konusunda çok fazla tecrübesi var. Bu konuyla alakalı kendisiyle umarım kısa bir süre içinde çalışmalar yapmaya başlayabiliriz. Kanala destek vermek istediğini söylemiş. Ben de tabii ki seve seve bu desteği almak istiyorum. Kendisiyle iletişime geçeceğim. Bu noktadan sonra bu konularda uzman bir arkadaşımız bize yardımcı olacak gibi gözüküyor. Umarım Orhan'dan bu konuda destek alırız diye düşünüyorum. Sonraki sorumuz Mustafa Beklemiş'ten TV Box cihazlarında donma kasma diyor. Merhaba, en çok bilinen uygulamayı inatı kullanıyorum. TV Box ile film, müsabaka VB izlerken 5-10 dakika sonra donma oluyor. Sonra çıkıp giriyorum. Bu kez ya 10-15 saniye oynatıp donuyor ya da hiç oynatmıyor diyor.
Sanırım %80 bu şekilde oluyor. Yani bazen takılmadan da oynattığı oluyor. Aynı uygulamayı bilgisayarda BlueStacks ile kullanıp yayınları izlediğimde veya Android tabletimde izlediğimde takılma donma yok. Sorunsuzca izliyorum. Kullandığım cihaz Hiremco X6 Pro. İnternet hızım 500 megabit. TV Box'lar için Android sürümde bir sıkıntı mı var? Cihazda mı bir sıkıntı var? Anlayamadım. Bu duruma bir yorumunuz olur mu? Şimdiden teşekkür ederim diyor. Ya inat açıkçası en sorunsuz uygulamalardan bir tanesi, düşük konfigürasyon istiyor. Bunu bir örnekle açıklamak isterim. Önümde bir tane Aksen markalı 50 inç sanırım bir Android TV var. Biliyorsunuz bu cihazlar öyle aşırı güçlü cihazlar değil. Ancak inat ve diğer uygulamalar da aynı şekilde aslında hiç donmadan takılmadan çalışıyor. Mutfakta bir tane 10 volt televizyon var. O çünkü birazcık daha ağır çalışıyor ama inatta onda da hiçbir problem yok. Zaten Mi Box kullanıyorum evde. Hem videoları çekerken hem de salonda. Onlarda da hiç problem yaşamıyorum açıkçası. Yani bahsettiğiniz problemi yaşamıyorum. Bazen kanal açılmayabiliyor. İnattaki bazı içerikler çökebiliyor ama normal bir şey izlemeye başladıktan sonra hiçbir sorun yaşamadan izlemeye devam ediyorum. Siz de bilgisayarda BlueStacks'te denediğinizde böyle bir sorun yaşamadığınızdan bahsetmişsiniz. Hiremco ile alakalı şunu önerebilirim. Hiç kullandığım bir cihaz değil. Elinizle kontrol edebilirsiniz. Aşırı ısınmadan dolayı cihaz zorlanıyor ve işlemci gücünü yavaşlatıyor olabilir. Eğer ki ısınma tespit ederseniz cihazı soğutmak için ekstra bir düzenek kurmanız gerekiyor gibi düşünüyor ama inatta genel olarak böyle bir sorun yok. Cihazınızla alakalı gibi duruyor. Onu söylemek zorundayım. Batuhan Özzeybek yazmış. Soru ve bilgilendirme. Abi VPN gerekli uygulamalarda güncel olarak en iyisi hangisi? Şöyle söyleyeyim Batuhan. Google'a şu aramayı yaparsan, Sinetech VPN yazarsan Enter'a bastığın zaman bizim kanalımızda yayınlanmış bütün VPN videoları karşına gelecektir. Buradaki VPN'leri denemeni öneriyorum. Çünkü çok fazla VPN kullanmıyorum. Hatta hiç kullanmıyorum ben VPN. Çok uzun vadeli böyle testlerim yok ama arkadaşlardan gelen öneriler üzerine çektiğim videolarda yaptığım testleri burada inceleyebilirsin. Yine de şunu söylemem lazım. Herkeste her uygulamanın performansı farklı olabilir. O yüzden yapman gereken şey sana en uygunu bulmak olacaktır. İstiyorsan markette VPN yazıp aratabilirsin. Oradan çıkan uygulama deneyebilirsin. İstiyorsan şu aramayı yaparak kanaldaki VPN videolarını inceleyebilirsin. Ama doğru VPN'i kendin bulman gerekiyor. Şu an ben sana en iyisi bu desem sende hiç performans vermeyebilir çünkü. Batuhan Gipik ve Gölge ile alakalı da yorum yapmış. Güncellenmiş abi. İkisi de çok güzel olmuş. Hele Gipik tekrar tanıtmanı isterim. Tanıtacağım evet. WoW bölümü gelmiş. Üstelik VPN'siz çalışması artı. Çünkü ben de VPN açılınca 35 megabit internet 5 megabit'e kadar düşüyor. Ve Deezer'da yayına hız yetmiyor diye. Bu WoW bölümü bütün uygulamalarda aynı mıdır? Yoksa uygulamanın kendine has bir özelliği bulunuyor mu? Çok sevdiğim Watchbox çökmüş sanırım. Ekranda duruyor. Güncelleme hakkında bir bilgim var mı? Watchbox'la alakalı bir bilgim yok. Ancak WoW içerikleri her uygulamada aynı. Gipik WoW içeriklerini alıp VPN istemeden bize oynatabildiği için bizim elimizdeki iyi uygulamalardan bir tanesi. Kıymetini bilmek gerekiyor. Onunla alakalı da video gelecek. Ömercan Mutlu yazmış. Abi sana bir sorum olacak. Bana bilgisayara uygun bir malum kanalı izlemek için bir uygulama söyleyebilir misin? BlueStacks çalışmıyor ya da daha doğrusu çalışıyor ama çok kasıyor. Ne yapmam lazım? Not kanalınızda benim kanalımı tanıtır mısın? Tabii ki tanıtırım Ömercan. Yani kanal adresini verirsen bir sonraki soru cevap videosuna kanalına girip şöyle bir göz gezdirebiliriz. Diğer arkadaşlarımız da belki girmek ister.
Bilgisayarında BlueStacks kasıyorsa Windows kullanmak zorunda değilsen Chrome OS tabanlı FydeOS'u kurabilirsin. FydeOS daha düşük konfigürasyonlu cihazlarda Android desteği de getirip hızlı bir şekilde uygulama çalıştırmanı sağlıyor. Şu an ekranda görmüş olduğunuz eski bilgisayarınız çöpten çıkacak inat yüklenebilen işletim sistemi başlıklı videomu izlersen sen de bunu denemek isteyebilirsin. Ama tekrar ediyorum, Windows gidiyor, yerine başka bir işletim sistemi geliyor. Yani Windows kullanmak zorundaysan bunu yapamazsın tabii ki. Ama en azından alternatif olarak aklının bir köşesinde bulunsun. Düşük konfigürasyonlu cihazlarda Android uygulama kullanmanın en hızlı yolu bu. Başka diğer bir yolda senin de yaptığın gibi BlueStacks ya da farklı Android emülatörlerini kullanmak. Dediğim gibi bunu deneyebilirsin. Evet, Ömercan'ın sorusu son sorumuzdu. Artık videoyu kapatma zamanı geldi. Haftaya pazartesi siz de bu videoda yayınlanması istediğiniz sorular ya da söylemek istedikleriniz varsa ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden bana iletebilirsiniz. Dediğim gibi eğer ki adınızı soyadınızın yayınlanmasını istemiyorsanız bunu mutlaka belirtin. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınıza kanaldan bahsetmeyi ve onları da kanala davet etmeyi lütfen unutmayın. Katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Eğer kendi geliştirdiğiniz bir uygulama varsa ekranda mail adresim var. Kısa bir açıklama ve indirme linkiyle beraber bana mail atarsanız hiçbir karşılık beklemiyorum. Uygulamanızı tanıtıyorum ve bir anda binlerce daha fazla kullanıcıya erişebiliyorsunuz. Sadece kendi geliştirdiğiniz uygulamalar değil, beğendiğiniz uygulamaları da bana gönderin. Onların da videosunu çekip onlara da destek olalım ve daha uzun ömürlü olmaları konusunda elimizden geleni yapmış olalım. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.